Dın dı dın dı dın. Geldik bütün serinin açıkça söylemek gerekirse en sinir bozucu, en zor konusuna. Dönüşlü fiillerin dili geçmiş zamanı. Düşündüm, skeftika, giyindim, dithika falan filan gibi. Bu durum, bu dili geçmiş zaman Yunancayı ne kadar iyi konuşursanız konuşun, hiç sizden ayrılmayacak bir konu, hiç sizden ayrılmayacak bir dünya. Çünkü evet, belli başlı bazı kurallar var. Birlikte bakacağız şimdi hepsine genel hatlarıyla. Sizi çok da sıkmak istemiyorum ama bunu bilmemiz gerekiyor. Yani bu kadar video izledikten sonra düşündüm diyemiyorsak ben bu seriyi bitirmem. Şimdi ben her şeyden önce size bunu yine hissettirerek vermeye çalışacağım. Önce bunu bir cebinize koyun. Derse geçmeden de şunu demek istiyorum. Evet, belli başlı kurallar öğreneceğiz. Tamam, bunu yapacağız. Ama bana daha iyi gelen ve benim size tavsiyem şu. Bütün bu dönüşlü fiillerin dili geçmiş zamanını kurallara çok bağlı kalmaktansa fiillerin üstünden tek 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 geçerek öğrenin. Ve mesela bu sarı kitap dünyanın en güzel kitabı. Bu bir çekim kitabı. Hangi dili öğreniyorsanız öğrenin, bir çekim kitabı almanızı ben size öneriyorum. Almıyorsanız bu kitabı, ismini de yazarım videonun altına. İnternet. Ne demeye çalışıyorum yani? Mesela bir fiille mi karşılaştınız? Atıyorum sikonome, kalkmak ya da dinome, giyinmek. Bu fiili öğrenirken geçmiş zaman formunu da öğrenin. Dithika, sikothika. Çünkü çok fazla istisna var ve bence bu yöntemle hem dönüşlü fiiller öğrenirken hepsine sözlükten baktığınız için anlamını öğrenmiş oluyorsunuz. Hem de direkt otomatik olarak bu past formlarını dili geçmiş zamanında bilmiş oluyorsunuz. Yani bütün bu fiilleri tek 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 analiz edin. Ama tabii belli başlı kuralları da bilelim. Ne oluyor? Şimdi biz düşünüyorum demeyi biliyoruz. Skeftome, skeftome oti. Düşünüyordum demeyi artık biliyoruz. Skeftomun, skeftomuna oti, düşünüyordum. Bugün birlikte düşündüm demeyi öğreneceğiz. Yani bu dönüşlü fiillerin medyo pasif dediğimiz ome, iyeme, ume, ameli fiillerin geçmiş zamanda nasıl olduğunu öğreneceğiz. Hemen bakıyorum mesela sikonome kalkmak, sikonome, sikohorepsekuklimudaki o siko emir kipi kalk, sikonome kalkıyorum. Sikothika olmuş. Sikothika kalktım. Dönüşlü fiillerin dili geçmiş zamandaki aradığımız ses ika. Bir şey bir şey ika. Ve yine bu dönüşlü fiillerde de bu na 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 sesi büyük ölçüde devam ediyor. Çünkü dili geçmiş zamandayız. Geçmişteyiz. Na na na. Sikothika. Kalktım. Şimdi burada olan iki şey var. Birazdan daha detaylı açıklayacağım. Hem N, sikonomenin bu nomesinin n'si yok oldu. N, f oldu maviyle gösterdiğim. Hem de bir son ek geldi. İka. Bu ika'nın nesi güzel? Bizim geçmiş zamanımıza benziyor devamı. İka, ikes, ike, ikame, ikate, ikan. Bunlar son ekleri dili geçmiş zamanın. Sorun bundan önceki değişim. Mesela o sikonomedeki n'nin f olması. Önce bütün bir fiili çekeyim, sonra daha detaylı konuşacağız çekim üstüne. Sikothika, kalktım. Sikothika, sikothikes, sikothike, sikothikame, sikothikate, sikothikan ya da sikothikane. Mesela dinome de buna benziyor. Giyinmek, dinome, dinome, n var. Dithika, dithikes, dithike, dithikame, dithikate, dithikan ya da dithikane. Çok aslında asil bir telaffuzu var bu dönüşlü fiillerin geçmiş zamanının, dili geçmiş zamanının, ama bazen saç başla yoldurtabilecek durumları da var. Şimdi bu ika, ikes, ikame, ikate, ikan son eklerini anladınız. Buradaki yenilik aslında ik bu arada, çünkü e grapsa, e grapse, z grapse, grapsame, grapsete, grapsane bu A, S, E, A, M, A, T, A, N benziyor. Dili geçmiş zamanımızda vardı. Burada ik sesi yeni. İka, ikes, ike, ikame, ikate, ikan. Dönüş zamanların d'si. Buradaki sorun dediğim gibi bu mavi kısım, th kısmı. Şimdi yani elimizde bir dönüşlü fiil var diyelim. Tamam mı? Sikonome. Bunun dili geçmiş zamanını yapmak istiyorsam beynimde iki tane işlem yapmam gerekiyor. Diğer zamanların aksine diğer zamanlarda hep bir son ek getiriyordum. Direkt bir işlem yapıyordum neredeyse. Burada iki tane önemli işlemimiz var. Birincisi bu maviyle gösterdiğim o OM'den önceki ses beni ilgilendiriyor. Yani dönüşü fiilimin takısından OM'den önceki ses ne? Burada mesela ne? Bir bu değişim beni ilgilendiriyor geçmiş zaman dünyasına giderken. Bir de dönüşü fiili dili geçmiş zamana koymak için beni ilgilendiren özneye göre değiştirdiğim ika sesi var. İka, ikes, ike, ikame, ikate, ikan. Bu öznelere göre değişiyor. Yani iki tane işlemim var. Sikonome, skothika. Bakıyorum N sesi, O'meden önce gelen N sesi F olmuş. Sikoth, sikoth. O kökü yakaladım. Sikon'dan yola çıkıp sikoth kökünü yakaladım. O sikoth köküne de sikothika ekini getirerek kalktım demiş oldum. Buraya kadar bir sorunumuz yok. Yani tekrar ediyorum. Burada zor olan bu ika, ikes, ike, ikame, ikate, ikan kısmı değil. Bunu er geç zaten öğreneceksiniz. Burada mesela zor olan bu n'nin s olması. Mesela niye sikopika demedim ya da niye sikolika demedim ya da niye sikotika demedim de sikothika, sikothika dedim. Bu ns arasında olan değişim önemli. Önünüze gelen bu tabloda bu değişimi analiz ediyor.
Bu tabloyu dediğim gibi bütün bunları kural gibi ezberlemeyin. Bence bunun yolu şu. Karşınıza çıktıkça bu seslere daha çok aşina olacaksınız. Yoksa bunları hemen bir kural gibi evet ezberledim bitti bu videodan sonra asla öyle bir durum olamaz. Bu bir süreç. Ama ben size şimdi mantığınızı oturtayım. Ondan sonra Yunanca konuşuyor olma serüveniniz boyunca, Yunanca konuşma serüveniniz boyunca siz en azından işleyişi bilin. Mesela bakıyorum. Sikonome. O'meden önce N sesi var. Sikothika olmuş. Dinome aynı şekilde. O'meden önce N sesi var. Dithika olmuş. Demek ki bir N sesi varsa o'meden önce bu seni T'ye itiyor. Thika. Ama her zaman mı değil. Klinome, klinome. O'meden önce N sesi var. Klistika olmuş. Yani N, S, T olmuş. Burada mesela bunu hissetmek zor. Ama mesela χρειάζομαι, χρειάζομαι ihtiyacım var. Χρειάζομαι κάτι, χρειάζομαι κάτι. O'meden önce z sesi var. Bu z dönüşlü fiillerin dili geçmişinde st'ya dönüştürüyor kendini. Hriazika demiyorsun da hriast yapıyorsun. Hriaz kökünü hriast yapıyorsun. O da hriastika oluyor birinci kişi için. Hemen bir çekelim. Hriastika, hriastikes, hriastike, hriastikame, hriastikate, hriastikan. Anladık mı işleyişi? Mesela bu z'ları direkt st yapmak gelsin aklınıza o kökte. Hepsini incelemiyorum. Önemli olduğunu düşündüklerimi. Mesela en kolay benim en sevdiğim düzenli grup. Mesela o'meden önce k, g, h, h, n falan gibi sesler varsa blekome karışmak, iki şeyin karışması. Ftiahnome, ftiahno neydi? Bir şeyi hazırlıyorum. Ftiahnome bir şeyin inşa edilip hazırlanması. Ftiahno mia torta bir kek hazırlıyorum. I torta ftiahnete apomena benim tarafımdan hazırlanıyor. Ftiahnete oluyordu. Hazırlandı demek istiyorsam bu o'meden önce g, h, k, s, k falan gibi sesler varsa ne oluyor? Bunlar kendini ht sesine çeviriyor. Ht sesine çeviriyor. Yani mesela benim köküm blekome'ydi. Black, black'ti köküm. Blecht sesine çevriliyor. Blecht sesine çevriliyor kök. Ben bunu geçmiş zamana, dili geçmiş zamana koymak istediğim için blecht kökünden yola çıkıyorum. Blechtika yapıyorum. Aslında orada yani dili geçmiş zaman anlamını veren ika eki benim blecht köküme gelerek blechtika, blechtika, blechtikes, blechtike, blechtikame, blechtikate, blechtikan. Anladık mı? Yine çok kolay bir grup. Mesela o'madan önce F, V, P, T gibi sesler varsa bunlar da kendini o F'dan, V'dan, P'dan Ft, Ft sesine çeviriyor. Anakaliptome, anakaliptome olmadan önce pt sesi var. Bu pt kendini ft yapıyor. Anakaliftika, keşfedildim. Anakaliftika. İşte iş genel anlamıyla bu şekilde. Burada bence önemli olanlar olmadan önce n sesi varsa F'ya çeviriyor kendini. Sikothika, bu çok sık çıkıyor karşımıza. Z varsa st yapıyor. Bu en kolayı. Z, st oluyor. K, G, H falan gibi varsa bunlar ht oluyor. Htika sonra olacak. F, V falan varsa da bunlar ft oluyor. Şimdi karışık geliyor, zor geliyor, korkutucu geliyor olabilir ama bunlara alışacağız. Bir de tamamen düzensiz olanlar var. Yani çok bir mantığımıza yatmayan ama kendi formlarını geçmiş zamanda böyle bulmuş olanlar var. Ve bence inanacağınızın aksine bu tür düzensiz fiilleri bilmek daha önemli. Dersin başında dediğim noktaya geliyor yani. Fiillere tek tek davranıyorsunuz. Mesela vriskome, bir yerde bulunmak, vriskome. Mesela sen bunu pasta mı kullanmak istedin? Aç bak. Aç bak, bu çekim kitabından bak, internetten bak. Hem vriskomeyi iyice kullanmış, öğrenmiş olursun bu süreçte. Bir kelime bir kelimedir, bir fiil bir kelimedir. Hem de doğru bir şekilde düşünmektense şimdi vriskome skı var, vrihtika falan mı oluyor? Hayır, düzensiz. Yani demeye çalıştığım fiillere bazen tek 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 zaman verip analiz edin bu yolculukta. En önemli olduğunu düşündüğüm bu düzensiz fiilleri görün. Ama buna geçmeden biz ne görmüştük? Erhome, geliyorum. Ne oluyordu erhome dönüşlü bir fiil? İrta, geldim. İrta. Aslında bu gördüğümüz bu dünyanın konusu. Bu dili geçmiş zamanın konusu. Erhome, geliyorum. İrta, düzensiz. Kimame çok gördük. Kimame. Kimithika, devam ediyorum. İposhome, söz vermek. İposhethika, iposhethika, söz verdim. Bu da düzensiz. Suto iposhome diyorduk. Su iposhome oti bla bla bla. Su iposhome oti ta milao πάντα ελληνικά. Αν και δεν είμαστε μαζί. Εντάξει. Σου το υπόσχομαι, sana onu söz veriyorum. İposhethika, σου το υπόσχέθηκα, sana onu söz verdim. Burada da bir mantık yok. Bunu ezberliyorsunuz. Fenome, fanika, göründüm. Fanika, fanikes, fanike. Fanikame, fanikate, fanikan. Burada önemli olan ika, ikes falan değil. Bunu zaten öğreneceksiniz. Ama fenin fan olduğunu bilmek. Bunları gerçekten zor gibi düşünmeyin. Bunlar kullanıla kullanıla, duya duya fenomeye direkt fanika diyecek hale geleceksiniz.
Χαίρομαι, memnun olmak, mutlu olmak. Χαίρομαι, χάρηκα. İlk derste öğrendik. Χάρηκα πολύ. Με λένε Arda, με λένε Yorgo. Χάρηκα πολύ. Memnun oldum diyorduk. Aslında orada dili geçmiş zaman yapıyorduk. Χαίρομαι, χάρηκα. Σκέφτομαι, σκέφτηκα. Bu çok düzensiz gibi bile değil. Fıtı fıtı kalıyor. Σκέφτομαι, σκέφτηκα. Ντρέπομαι mesela ντράπηκα olmuş. Dreftika, hayır sakın. Ντρέπομαι, ντράπηκα. Utandım. Ντρέπομαι, utanıyorum. Ντράπηκα. Ντράπηκα, ντράπηκες, ντράπηκε. Ντραπήκαμε, ντραπήκατε, ντράπηκαν. Bu kadar. Bir kadın konuşuyor. Με τον άντρα μου γνωριστήκαμε στη δουλειά. Γνωριστήκαμε στη δουλειά. Γνωρίζω, γνωρίζω τον άντρα μου. Kocamı tanıyorum. Γνωρίζω. Γνωρίζομαι dönüşlü hali. Γνωρίζω, γνωρίζομαι. Γνωριζόμαστε, γνωριζόμαστε tanışıyoruz karşılıklı biriyle. Γνωρίζομαι με τον άντρα μου. Εμείς γνωριζόμαστε. Γνωρίζομαι bakıyorum. Ome'den önce z var. Bu z ne yapıyordu kendini? Stı yapıyordu. O zaman gnorist kökümü buldum. İka koyacağım tanıştım demek için. Gnoristika, gnoristika, gnoristikes, gnoristike, gnoristikame. İhtiyacım olan tanıştık. Με τον άντρα μου γνωριστήκαμε στη δουλειά. İşte tanıştık. Ερωτευτήκαμε με την πρώτη ματιά. Çok güzel bir cümle. Ερωτευτήκαμε με την πρώτη ματιά. Ερωτευτήκαμε με την πρώτη ματιά. İlk bakışta, göz değil orada bakış. Το μάτι göz, τα μάτια gözler, η ματιά bakış, görüş. Με την πρώτη ματιά ερωτευτήκαμε. Hemen çıkıyorum yola. Ερωτεύομαι, aşık olmak. Ερωτεύομαι. Ome'den önce v var. V, F, P gibi şeyler ft yapıyordu. Eroteft köküne ulaştım. Aşık oldum demek için yapmam gereken ika koymak. Eroteftika. Biz aşık olduk karşılıklı. Eroteftikame. Nasıl gidiyoruz? İyi gidiyoruz. Με την πρώτη ματιά και παντρευτήκαμε μετά από 6 μήνες. Παντρεύομαι, evleniyorum. Παντρευτήκαμε μετά από 6 μήνες. 6 ay sonra evlendik. Με τον άντρα μου γνωριστήκαμε στη δουλειά, ερωτευτήκαμε με την πρώτη ματιά και παντρευτήκαμε μετά από 6 μήνες. Μετά από 6 μήνες. Diğer bir örnek. Τελικά δεν μπόρεσε να τελειώσει τη δουλειά μόνος του. Τελικά δεν μπόρεσε να τελειώσει τη δουλειά μόνος του. İşini tek başına bitiremedi. İhtiyacı vardı yardıma diyeceğiz. Nasıl diyeceğiz? Χρειάζομαι. İhtiyacım vardan çıkıyorum. Ome'den önce z var. Χρειάζ. Bu kök z, st yapıyordu kendini. Χρειάστ, χρειάστηκα. İhtiyacım oldu. O χρειάστηκε. Χρειάστηκε τη βοήθειά τους. Χρειάστηκε τη βοήθειά τους. Onların yardımına ihtiyacı oldu.
Χρειαζόταν τη βοήθειά τους, ihtiyacı vardı sürekli olarak onların yardımına. Χρειάστηκε τη βοήθειά τους daha anlık bir şey. Yardımlarına ihtiyacı vardı. Ντύθηκες ζεστά, bu bir kalıp gibi. Ντύθηκες ζεστά, sıcak, kalın giyindin mi gibi. Κάνει πολύ κρύο σήμερα. Κάνει πολύ κρύο σήμερα. Bugün çok soğuk. Ντύθηκες ζεστά. Ντύθηκες ζεστά. Sıkı sıcak giyindin mi? Şimdi tekstimize geçiyoruz. Çok süper bir hikayemiz var. Bir kız nasıl aşık olmuş kocasına ya da erkek arkadaşına, onun hikayesi. Bakalım gördüğümüz dönüşlü fiillerden bu anlattığı hikayede neler var. Siz de artık yavaş yavaş entegre edeceksiniz dönüşlü fiilleri geçmiş hikayelerinize. Η παρέα μου θα πήγαινε σε μια συναυλία που γινόταν στην πόλη μου το βράδυ. Η παρέα μου θα πήγαινε σε μια συναυλία που γινόταν στην πόλη μου το βράδυ. Arkadaş grubum gidecekti. Burada θα πήγαινε geçmişte olup bazen gelecekte olan şeylerde de kullanılabiliyor. Mesela χτες αυτός μου είπε ότι θα πήγαινε στην Αγγλία. Dün bana dedi ki İngiltere'ye gidecekti, giderdi gibi bir anlamı var. Yani geçmişte olup gelecekle ilgili şeyler kullandığımızda da bu θα artı sürekli geçmiş zamanı kullanabiliriz. Diğer bir olayı da daha hipotetik, kesin değil. Konsere gideceklerdi, konsere giderlerdi gibi bir anlamı var. Yani kesin değil, olasılık, hipotetik bir dünyayı açıyor. Η παρέα μου θα πήγαινε σε μια συναυλία που γινόταν oluyordu στην πόλη μου το βράδυ. Λοιπόν, καταλαβαίνουμε από το κείμενό μας ότι οι φίλοι αυτού του κοριτσιού ήθελαν να πάνε σε μια συναυλία. Εκείνο το διάστημα, διάστημα periyot gibi, o süreç, o periyot, η περίοδος, η περίοδος, osla bitmesine rağmen iyi olan garip bir grup. Εκείνη την περίοδο, εκείνο το διάστημα, ήμουν πολύ κουρασμένη και η διάθεσή μου δεν ήταν ιδιαίτερα καλή. Εκείνο το διάστημα ήμουν πολύ κουρασμένη και η διάθεσή μου δεν ήταν ιδιαίτερα καλή. Diyor ki o dönem çok yorgundum ve modum, η διάθεση μου δεν ήταν ιδιαίτερα καλή. Δεν ήταν ιδιαίτερα καλή. Modum özellikle iyi değildi, yani çok da iyi değildi. Özellikle modum çok da iyi değildi diyor. Mesela διάθεση bazen şöyle de kullanılır. Δεν έχω διάθεση να κάνω κάτι. Αυτή τη στιγμή, αυτές τις μέρες, δεν έχω διάθεση να μαγειρεύω. Κάθε μέρα παραγγέλνω απ' έξω. Παραγγέλνω απ' έξω. Έχω διάθεση να κάνω κάτι. Bir şeyi canı yapmak istemek, bir şey yapmak için bir modda olmak. Διάθεση burada mod anlamında. Και Ενώ σκεφτόμουν να μείνω στο σπίτι μου, λοιπόν δεν ήθελε να βγει έξω και σκεφτόταν να μείνει στο σπίτι. Και ενώ σκεφτόμουν να μείνω στο σπίτι, τελικά πείστηκα από μια φίλη και βγήκα. Τελικά πείστηκα από μια φίλη και βγήκα. Ενώ ben evde kalmayı düşünüyorken diyor. Ενώ σκεφτόμουν να μείνω στο σπίτι, τελικά πείστηκα. Πείθω, birini ikna etmek. Πείθω κάποιον. Πείθομαι, ikna oluyorum. Πείθομαι, geçmişte πείστηκα oluyor. Πείστηκα από μια φίλη και βγήκα. Έφτασα αργά στον χώρο της συναυλίας. Έφτασα αργά στον χώρο της συναυλίας. Ο χώρος, yer demek. Ο χώρος, ο χορός, ο χορός, dans. Ο χώρος, ο χορός. Ο χώροσ'a benzeyen bir kelime anlamsal olarak το μέρος, το μέρος, το μέρος da yer demek. Έφτασα αργά στον χώρο της συναυλίας και κάθισα, κάθομενin past'ı da κάθισα oluyor. Bu da çok düzensiz bir dönüşlü fiil. Κάθηκα gibi olmamış. Κάθομαι, κάθισα. Έρχομαι, ήρθα. Bu ikisi biraz garip. Κάθομαι, κάθισα, oturdum. Μπροστά από τον αδερφό της, onun kardeşin karşısına oturdum. Τον οποίο είχα ξαναδεί βέβαια, αλλά δεν τον γνώριζα και πάρα πολύ καλά. Τον οποίο, hatırlıyor muyuz? Kardeşle ilgili daha fazla bilgi vermek için ο οποίος'u kullanmış, o αδερφός. Ama orada ξαναβλέπω, tekrar görmek, daha önce görmek, ξαναβλέπω fiilini kullandığı için τον οποίο. Çünkü βλέπουμε τον αδερφό. Λοιπόν, μπροστά από τον αδερφό της, τον οποίο είχα ξαναδεί βέβαια, daha önceden görmüştüm diyor, tekrar görmüştüm. Είχα ξαναδεί, αλλά δεν τον γνώριζα και πάρα πολύ καλά. Ama onu çok da iyi tanımıyordum diyor. Γνώριζα. Şimdi çocuğu anlatacak. Ήταν μελαχρινός με ένα μικρό μουσι, με ένα μικρό μουσι στο πηγούνι. Kumraldı diyor. Ήταν μελαχρινός, esmerdi diyor. Με ένα μικρό μουσι, çenesinde küçük bir sakalla. Το πηγούνι, çene, μουσι sakal. Το ντύσιμο του, giyinmesi. Το ντύσιμο του ήταν καλόγουστο, καλόγουστο. Το γούστο, καλό, καλόγουστο. İyi zevkliydi, iyi tatlıydı diyor giyimi. Και κομψό, και κομψό. Ve elegandı, zarifti. Γενικά θα έλεγα ότι ήταν ένα εμφανίσιμο αγόρι. Γενικά θα έλεγα, hani yine θα έλεγα çıktı karşımıza. Θα ήθελα, θα έλεγα, isterdim, derdim. Dediğimiz şeyi biraz yumuşatıp anlamını kibarlaştırmak, hafif zayıflaştırmak için kullandığımız. Ne θα έλεγα ότι ήταν ένα εμφανίσιμο αγόρι. Η εμφάνιση görünüm. Προσέχω πολύ την εμφάνισή μου. Görüntüme dikkat ediyorum. Εμφανίσιμος, εμφανίσιμος, yakışıklı, iyi görünümlü, tipi düzgün, εμφανίσιμος.
Όμορφος gibi. Εμφανίσιμος, όμορφος. Θα έλεγα ότι ήταν ένα εμφανίσιμο αγόρι. Hoşuna gitmiş. Της αρέσει πάρα πολύ αυτό το αγόρι. Ή στο παρελθόν, της άρεσε, είναι φανερό ότι της άρεσε πάρα πολύ αυτό το αγόρι. Η διαίσθησή μου έλεγε ότι αυτός ο άνθρωπος θα έπαιζε σημαντικό ρόλο στη ζωή μου. Η διαίσθησή μου, το ίνστινκτο, η διαίσθησή μου, içgüdüm, η διαίσθησή μου έλεγε ότι αυτός ο άνθρωπος θα έπαιζε σημαντικό ρόλο στη ζωή μου. Yine θα έπαιζε, oynardı. İçgüdüm diyordu ki bu adam önemli bir rol oynardı benim hayatımda. Oynardı. Yine geçmişte bahsediyorum ama gelecekte oynayabilirdi. Bir hipotetik bir durum olduğu için θα έπαιζε σημαντικός önemli demek. Ο σημαντικός ρόλος önemli rol. Παίζει σημαντικό ρόλο akuzatifte s'ler düşmüş. Και επιβεβαιώθηκα απολύτως. Και επιβεβαιώθηκα απολύτως. Επιβεβαιώνω onaylamak, kesinleştirmek. Επιβεβαιώνω. Επιβεβαιώνω düşünün bunun dönüşlü hali ne olacak? Επιβεβαιώνομαι onaylanmak, birinin bir şeyin onaylanması. Επιβεβαιώνομαι. Ome'den önce ne var? Dinome'ye benziyor, sikonome'ye benziyor. O zaman επιβεβαιώθηκα. Επιβεβαιώθηκα. Onaylandım. Ve tam olarak doğrulandım, kesinleştirildim diyor. Yani bu planı gelecekte önemli bir rol oynayacağı doğrulandı, kesinleştirildi. Απολύτως ya da απόλυτα, απολύτως, απόλυτα. Επιβεβαιώθηκα. Γνωριστήκαμε. Γνωριστήκαμε καλύτερα μετά την συναυλία. Γνωριστήκαμε καλύτερα μετά την συναυλία και αργότερα παντρευτήκαμε. Ve sonra evlendik. Konserden sonra birbirimizi daha iyi tanıdık. Και αργότερα και μετά παντρευτήκαμε. Evlendik. Ύστερα από 6 χρόνια γάμου, ύστερα από 6 χρόνια γάμου, 6 yıllık bir evlilikten sonra ο γάμος, evlilik, ο γάμος, του γάμου, 6 χρόνια γάμου. Burada genitif halinde 6 yıllık evlilik, evliliğin 6 yılı gibi. Ύστερα από 6 χρόνια γάμου, τι έγινε? Μπορώ να πω με βεβαιότητα ότι ο Αποστόλης είναι ο άνθρωπος που έχει επηρεάσει περισσότερο από το καθένα τη ζωή μου. Çok güzel bir cümle. Çok romantik. Bu kız 6 sene sonra anlamış ki μπορώ να πω diyebilirim ki μπορώ να πω με βεβαιότητα kesinlikle μπορώ να πω ασφαλώς μπορώ να πω με βεβαιότητα ότι ο Αποστόλης είναι, ο Αποστόλης αυτός που αγαπάει, ονομάζεται Αποστόλης. Ο Αποστόλης είναι ο άνθρωπος. Αποστόλης insan diyor. Nasıl bir insan? Που'yla açıklayacak. Που έχει επηρεάσει περισσότερο από το καθένα τη ζωή μου. Επηρεάζω, επηρεάζω, birini etkilemek, επηρεάζω, επηρεάζω κάποιον, θετικά, αρνητικά, επηρεάζω. Λοιπόν, ο Αποστόλης επηρεάζει πολύ θετικά, πάρα πολύ καλά Τη ζωή αυτής της γυναίκας. Έχω μια καλή σχέση. Επηρεάζω, etkilemek, etkileniyorum nasıl diyeceğim? Hı? Επηρεάζω, normal A fiili, A grubu fiili. Επηρεάζομαι, bu fiilden yola çıkıp επηρεάζομαι ürettim. Ome. Etkilendim diyelim şimdi. Düşünün, hissedin. Ome'den önce z var. Επηρεάστηκα. Επηρεάστηκα. Etkilendim. Λοιπόν αυτή η γυναίκα επηρεάστηκε από τον Αποστόλη. Αποστόλης είναι ο άνθρωπος που έχει επηρεάσει περισσότερο από τον καθένα. Herkesten, bütün herkesten, ο καθένας, herkes, her biri, her birinden, herkesten beni daha çok etkileyen, benim hayatımı daha çok etkileyen insandı diyor. İnsan diyor. Με την σταθερότητα που τον διακρίνει, με την σταθερότητα που τον διακρίνει, σταθερός, stabil, değişmeyen, σταθερός, σταθερότητα, stabillik. Bu otita, mesela daha demin de gördük, V veya diyoruz kesin, βέβαιος sıfatından V veya ya da bazen βεβαίως, kesin, tamam, of course. Βεβαιότητα, kesinlik. Σταθερός, σταθερότητα. Εθνικός, εθνικότητα, nationality, εθνικότητα, milliyet. Bu otita benim de Yunanca'da çok sevdiğim bir isim yapma son eki. Με την σταθερότητα που τον διακρίνει, onu ayırt eden bu stabillikle diyor. Μου έδωσε ασφάλεια και αυτοπεποίθηση. Μου έδωσε, bana verdi. Μου έδωσε ασφάλεια και αυτοπεποίθηση. Güven ve kendime özgüven verdi. Afto kendi anlamında var zaten. Αυτοπεποίθηση. Güzel kelimeler. Σταθερότητα, ασφάλεια, αυτοπεποίθηση. Bunların hepsi nerede? Google Doc'ta. Ξέρω ότι έχω έναν άνθρωπο κοντά μου, ό,τι και να συμβεί. Ό,τι και να συμβεί. Τι συμβαίνει, τι συμβαίνει, ne oluyor, τι συμβαίνει, τι θα συμβεί. Bunun subjunctive ve gelecek formu συμβεί. Συμβαίνει, συμβεί oluyor. Çok değişik değişiyor. Ό,τι και να συμβεί. Ό,τι και να συμβεί. Ne olursa olsun, bu ό,τι görmüştük. Πες μου ό,τι θέλεις. Bana ne istersen söyle. Πες μου ό,τι θέλεις. Ό,τι και να συμβεί. Burada και να yine bu ne olursa olsun. Ό,τι και να συμβεί, ξέρω ότι έχω έναν άνθρωπο κοντά μου. Bu kız aşık. Çok güzel, muhteşem, romantik bir tekst. Aşkı ne zaman bulacağız? Aşkı bulacak mıyız? Bulduğumuzda böyle güzel tekstler yazacak mıyız Yunanca? Aşkı Yunanistan'da mı bulacağız? Adanın birinde mi bulacağız? Adanın birindeki bozulmamış, yüreği hala temiz, o denizin saf suyuyla yıkanan birinde mi bulacağız? Bilmiyorum, bekleyip göreceğiz diyorum. Ama belki bu Yunancayı öğrendikten sonra da insanları büyüleyebilirsiniz diyorum.
Sizi bu motivasyonla με αυτό το κίνητρο fiillerimize yolluyorum. Lütfen bir çabalayın. Bu en azından düzensizleri bir görün. Z'nın st olduğunu bir görün. İşte n'nın s'ya döndüğünü görün. İka, ikes, ike bu seslere alışın. Diğer videoda görüşürüz. Γεια σας παιδιά.